Merhaba arkadaşlar.
Aslında
Bugün sizlerle birlikte Craft Rise oynuyoruz.
merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Craft Rise oynamıyoruz.
Ne diyorsun oğlum?
Bugün sizlerle, sizlerle birlikte e,
İki dakika koru dedik, o kadar da değil.
iki dakika koru demek etrafını sar demek kardeşim. Neyse ben öyle yapayım. E, merhaba arkadaşlar, bugün birlikte kanka şey challenge yapalım mı lan? E, yumruk challenge. Herkes yumruk atmaya çalışalım.
Hayır.
Tamam. İtirazım yok yani. Direkt tamam.
Hayır dedik ya.
Tamam, itirazım yok benim de tamam derim.
Hayır hayır.
Tamam.
Tamam.
Yapmayacağız. Öyle bir şey.
Yapmayacağız.
Tamam, yapmayacağız zaten.
Tamam.
Oğlum kafamı iyice karıştırdım. Evet mi tamam mı hayır mı?
<laughs>
Eee mi? Kanka. Oha ne oluyor lan? Ben, ben kendime şey aldım. Görünme, e, görünmezlik iksiri aldım.
Nasıl?
Zümrüt de.
Aa, maviler geliyor.
Merhaba maviler, merhaba mavi. Merhaba kardeşim. Al şunu şöyle yapayım. Allah. Oha nereye çıkarttım lan adamı? Oğlum adam yanlışlıkla çok iyi bir yere çıkarttım. Ay! Tutuldum lan.
Adam, hayır, adamın kafa kanka adamın kafasına böyle bir şey gelirken wow.
Ah. Düştüm. Ah, oh, yanlışlıkla kendime soktum bir şeyleri. Ah!
Ne ne oluyor?
Oha bir şey attım kanka. Bir şeyler yukarı yukarı çıkma. Öldü o.
Öldüm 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 öldüm.
Öldü o. Yes. Yes. Yes.
Altınları son. Abi.
Ne oldu?
Altın ver.
Oğlum ne yaptın? Ay yapacağım şey. Kanka neredesin? Oğlum neredesin? Her yerde adam var. Her yerde adam var.
Hadi görüşürüz.
Oğlum yanlışlıkla parkurcu oldum.
Oğlum öldürdüm lan adamları. Gel tahta kılıçlı. Adamları kestim tahta kılıçlı.
Aa! Bu ne? Bu ne? Bu ne? Yani sen hayatta mıydın?
Evet. Ben adamları öldürdüm, gel.
Ben... Oğlum ben öldüm. <laughs>
Nasıl?
Ben sen öldüm diye kaçıyordum. Şu an base'imler.
Heh.
Ben şu an base'ler bu arada.
Şimdi
Üçü ikisi de.
hangi base?
Sana doğru, sana ateş topu atıyorlar. Attılar kanka. Ay okluyor şu an seni. Arkanda hemen.
He he.
<laughs> Bakıyorum değil mi lan per perspektifle. Perspektif.
Yo, bakmıyorum.
O zaman yalan söylemiyorum demek ki. Ya yalan söylüyorsan, ya söylemiyorsan.
Lan doğru söylüyormuş. Lan doğru söylüyor.
Oha!
<laughs> Lan.
Oğlum lan ben yalan söylüyorum lan nasıl? Oğlum yalan söylüyorum.
Şu an beni arkamdan okluyorlar.
Evet evet hem de mavi. Oha oğlum söylediklerim gerçek oluyor. Bir anda uçuyorsun. Aşağı atla bakayım uçacağım mı?
Hadi uç.
Kanka aşağı atlasana bir uçacağım bakayım.
Aa, uçmuyor.
Abi uçamıyorum. <laughs> Abi. Üzgünüm kral. Değil mi? Oğlum ikimiz var sadece çık geri ya. Bana lan. Oğlum ne yapıyorsun? <laughs> Adam bana dans ediyor lan.
Herkes içime böyle giriyor.
Hit that whoa, whoa, whoa,
Kanka ben ne yapıyorum acaba? <laughs> Gördün mü benim ne yaptığımı?
Hayır.
Nasıl oğlum?
Ben alıyorum senden önce her şeyi. E aldım.
Tam tersi oldu ama.
Yo aldım oğlum. Zümrüt'ü ben aldım.
Nasıl?
Evet Zümrüt sen ne yaptın şu an?
Göster, göster, göster. Aa!
Görüyor musun?
Evet. Videoyu kapatayım.
Niye lan?
Bana zümrütü vermezsen.
Niye oğlum? Base geldi, base geldi.
Bana...
Kanka geldiler. Alo. Oğlum sen hala nasıl dans ediyorsun?
Yo, dans etmiyorum ki.
Ben de dans ediyorum. <laughs> Ben de kanka bu hani böyle tek bacak tek kol yapılıyor ya, onu yapıyorum. Böyle koşarken, zıplarken yapıyordum onu.
Herhalde sende bir şey oldu.
Bu oluyordu ya. Oğlum çok iyiydi ya, çok komikti. Geldiler mi?
Evet. Mogi mogi mogi.
Gel gel. Sen uçuyorsun kardeşim. Uçtun. Aa uçmuş lan.
Vallahi uçtu.
İşte şu an uçtu. Kardeşlerim siz de uçun.
<laughs>
Uçtunuz lan.
Helal lan.
Helal olsun lan bana. Vallahi bak. Adamlar iste istemedikleri işi uçturuyorum.
<laughs> İstedikleri o.
Yani onlar, onlar istemiyorlar bile o kadar.
Lan?
Kanka yukarıda vardı bizim base yukarısında şu an.
Kanka.
Biliyorsun değil mi? Neredesin lan sen? Oğlum, oğlum ne yapıyorsun? Nereye uçuyorsun lan? Şerefsiz orada bak. Bir mal niye aşağı düştü? Ah! Ah oğlum kendi altıma yanlışlıkla alev topu atmışım. Buna koyacağım diye kanka. Rüzgar kendi altıma blok koyacağım diye yanlışlıkla ateş topu atma.
E, beni öldürdüler kanka.
Nasıl öldürürler?
Öldüm işte.
Hayır yalan söyleme lan. Burada, burada kim? Burada kim? Bu arada az daha görmüyorum ha.
<laughs>
Niye bu kadar şereflisin?
Bana şerefli deme. Şerefsiz.
Tam şerefsiz. Niye bu kadar öylesin?
Neden öyle? Ee, çünkü ben şerefliyim.
Kanka.
<laughs>
Kanka çok soğukkan. Neyse.
Evet, soğukkanlıyım.
Niye öylesin? Soğukkanlı ne demek? Aa kafam.
Lan!
Hocam kafama ateş topu attılar. Hocam. Hocam gözümden vuruldu bacı. Oğlum ne yapıyorsun lan? Peki, peki niye boşluğa? Ateş topu. Oğlum ben de boşluğa düştüm. Ateş topu altıma attım.
Atmadan boşluğa düşüyor.
Aa,
Lan Sonic var.
nerede? Ar A kardeş. A kardeş nerede lan? A kardeşi görmek istiyorum. Aa burada. Hakan'ın Sonic'ten oğlum niye bu kadar hızlı bu? Bu yiğit. Oğlum bir dakika bu Sonic değil lan bu Tom.
Kanka, kanka, kanka.
Kanka bu Tom.
Hayır oğlum, o Bugs Bunny. Gerizekalı.
Ha aynen. Oo Tom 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 elindeki Tom.
Hayır oğlum. Tom Jerry.
Ne?
Şey, Tom bir şey işte. Hani fare bir tane Tom Jerry.
Ne oğlum? Ha?
Kanka ben su içmeye gidiyorum.
Ya oğlum ya. İkide bir bir yere gidiyorum. Su, su. Skirt, skirt, skirt. Hey yo, what the hell? Hey yo, what the hell? Gel çekeyim, gel çekeyim.
Geldim.
Kanka, kanka.
Ha. Lan adam geliyor.
Kanka. Kanka o senin Sonic dedi, Sonic, Sonic de burada. Hepsi burada şu an. Kanka ben saklandım, seni bilmem.
Neredesin lan?
Kurtar beni.
Oğlum nasıl kurtarayım? Ben de zor söylüyorum.
Ya uf, çık. Kendini öldürmezsen videoyu kapatıyorum.
Aa, kanka!
Görünmezmiş. Görünmez misin?
Aa kafam. Aa kafam.
Görünmez misin? Görünmez misin?
Aa, aa.
Oraya mı kapattın lan kendini?
Herhalde.
<laughs> Ben de orayı kim yaptı diyorum.
Oğlum ya. Herhalde ben yaptım. Ama yanlışlıkla. Yani hani oraya kendimi sıkıştırdım. <laughs> Yanlışlıkla sıkıştırdım.
Evet arkadaşlar, part